Burada bir şey var.
Arkadaşlar ben alamam onu. Ya!
Anne yok.
Ne? Yankı bu ne? Ara anneciğim şöyle bir.
Ay, orada.
Yankı parmak var. Ya beni korkutma anneciğim lütfen ya.
Anne.
Hareket mi ediyor bu?
Yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine şahane bir video ile karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi önümüzde su dolu kovalar var ve evet, simli simli kovalarımız var ve üstü gördüğünüz gibi rengarenk toplarla bezenmiş durumda.
Bir simli simli kovalar değil mi? Çok güzel.
Ve bugün acaba ne oynayacağız?
Anne bir de şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Bu arada yeni şey, eğer böyle tarz videoları istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın.
Evet, bu seri ne derseniz arkadaşlar, yeni bir seri olduğundan bahsetti ya Yankı. Bu seriye arkadaşlar kovadan ne çıkacak challenge.
Evet.
Haydi bakalım ne çıkacak Yankı'ya, ne çıkacak bana, ne çıkacak hiç bilmiyoruz.
Hadi anne.
Ama çok heyecanlıyız. Sizler de heyecanlandıysanız hemen like'lara basalım arkadaşlar. Yorum bırakmayı unutmayın lütfen, desteklerinize çok çok ihtiyacımız var. Haydi videoya geçelim. Taş kağıt makas yapmayalım bu sefer.
Tamam, ne yapalım?
Ne yapalım? Nefesimizi tutalım. Kim daha fazla nefesini tutarsa?
Nasıl? Ha, böyle.
Evet. 1, 2, 3. Ya gitti, gitti. Sen başlıyorsun Yankı, kaybettin.
Hiç de bile.
Sen başlıyorsun, kaybettin. Hı? Duydunuz mu arkadaşlar sesi? Hı, yaptı şöyle bir. Orada bir nefes aldın sanırım.
Hiç de bile yuttum sadece.
Ne yuttun? Yutkunmak falan yok. Böyle tıp 1 2 3 tıp bitti yani.
Hayır.
Ya öyleydi.
Hayır, sayılmaz.
Sayılır.
Sayılmaz.
Sayıldı. Sayıldı bile.
Sayılmaz. Sayılmaz bile.
Hadi anneciğim. Çok merak ediyorum ben ama öncelikle Yankı'yı bekleyeceğim. Hadi bakalım Yankı, hiç bakmıyorsun. Bakmadan. Yankı'nın kovasından ne çıkacak? Yankı'nın kovasından ne çıkacak şimdi? Yankı, heyecanlandırma beni. Ya ne?
Bir şey yok ki. Hiçbir şey yok.
Yok, illa vardır. Her etap dolu arkadaşlar. Her etap dolu. Bakalım ben bilmiyorum ne.
İki elimle. Dur, iki elimle.
Tamam, iki elinle yap. İki elinle ara.
Burada bir şey var.
Ne var? Ne çıktı?
Aa.
Ya Yankı çok güzel. Bu ne?
Anne bunu yiyelim mi?
Çok şanslısın. Ya harika. Anneciğim yeriz de bir dakika merak ettim.
Yesek mi?
Arkadaşlar bunu daha önce gördünüz mü? Ben hiç görmedim. Nasıl bir şey ki bu?
Yiyelim mi? Yiyelim.
Bir dakika şimdi yemeyelim anneciğim. Dur ben de daha elimi daldıracağım arkadaşlar. Hiç bakmadım. İnanın bakmıyorum zaten. Oyunun tadı kaçmasın değil mi yani? Ne çıkacak merakla bekliyoruz çünkü. Evet, sıra bende arkadaşlar. Şimdi ben daldırıyorum elimi. Bakalım.
Ay bu ne, bir dakika. Bir dakika, elime bir şey geldi Yankı. Arkadaşlar elime bir şey dokundu, bir dakika.
Çok, çok mu sivri bir şey?
Ya anneciğim bilmiyorum. Daha dibe bile daldıramadım biliyor musunuz arkadaşlar?
Çok mu acıdı?
Ya acımadı hayır ama tuhaf hissettim. Hani olursunuz ya böyle bir dokunmak istemezsiniz falan, öyle bir şey.
Islak bir şey mi?
Belki de değil, bilmiyorum.
Islak böyle bir şey mi?
Yankı. Hiç hoşlanmadım şu an ama belki de sevdiğim bir şeydir, bir sürprizdir, bilmiyorum. Ne bu ne?
Bu ne?
Ya bu ne? Ya bu ne?
Anne!
Ya bu ne?
Anne!
Anne bu ne? Arkadaşlar ben alamam onu. Bilmiyorum ne olduğunu.
Anne!
Bir dakika. Bir ucundan böyle bir baksam rahatlayacağım ama bakmak yasak.
Gel. Anne uzaylı mı?
Asla bakmıyoruz.
Anne uzaylı mı bu ya?
Anneciğim hiç bilmiyorum. Dokunuyorum Yankı şu an. Şu an dokunuyorum.
Annem, anneciğim ben uzak durayım.
Yankı bu ne? Yankı bu ne bu? Ya bir sürü bir şey var, değiyor. Her yerden bir şey değiyor elime.
Anne!
Yankı bir şey değiyor elime.
Oy.
Her tarafından bir şey değiyor. Tek bir şey değil. Ya bu eli geçsek olmaz mı? Bu eli geçsek olmaz mı ya?
Anne, ben dokun.
Arkadaşlar siz görüyorsunuz ne ya? Ya ne? Yaz yorumlara ne?
Anne, dokun.
Ya <laughs> sokturuyor zorla, bir dakika. Dur anneciğim bir dakika, hazır olmam lazım, bir dakika. Tüm gücümü, tüm cesaretimi topluyorum tekrar arkadaşlar. Alacağım. Bu kez alacağım ya. Alıp çıkaracağım yani. Neyse ne.
Ben olsam yapmam.
Hemen fırlatacağım.
Yani ben olsam yapmam.
Görüyor musun yoksa baktın mı Yankı? Ya bir dakika, daha pis bir şey. Ay anneciğim.
Ben yapmam. Ben olsam yapmam.
Ben yapmam diyor, kalktı. <laughs> Ya yapmak zorunda. Oyunu kaybedersin Yankı. Challenge'ı kaybeder arkadaşlar. Öyle değil mi yani?
Anne hayır. Sen fırlatacağım dedin ya, ondan uzaklaş.
Bir dakika. Alacağım arkadaşlar.
Anne!
1, 2. Ya bu ne? Allah'ım! Ya Yankı arkadaşlar dedim size. Bir sürü parçası ellerime dokunuyor. Ahtapot gibi ya, bu ne? Ya inanmıyorum. Yani suyun içinde hiç dokundunuz mu bilmiyorum. Gözünüz kapalı üstelik bir de. İnanılmaz kötü hissediyorsunuz arkadaşlar böyle. Bakar mısınız şuna?
Ha, ahtapot mu bu ne ya?
Siz bunun şu halini gördünüz mü? Arkadaşlar tabii ki gördü yani. Of ya.
Bu ne ya?
Evet, sıradaki etap heyecanlı geçti arkadaşlar. Of. Haydi bakalım.
Ne yapacağız?
Hemen yine challenge. Kim önce sokacak elini? Bu kez Allah'ım ne olur ben kazanayım. İlk Yankı soksun yine.
Challenge'ımız ne şimdi?
Şimdi hiç gözlerimizi kırpmadan kameraya bakıyoruz. Arkadaşlar siz de kim kazandığını zaten söyleyeceğiniz için numara yapmak yok.
Böyle böyle değil mi?
Dur bir dakika. Hiç kırpmıyorsun bak, tamam mı? İyice bak ama, tamam mı? Bak böyle. 1, 2, 3 başladı. Yankı kırptın ve ondan sonra da ben kırptım. Sen yandın, başlıyorsun Yankı. Hemen daldır eline.
Tamam, bir şey yok.
Ne o ne? Yankı. Ya bir dakika bakma.
Ay!
<laughs> Ne?
Anne ya!
Ya ne? Ne? Ne geliyor? Bakma, bakma, bakma. Ne oluyor?
Anne!
Tribe girdi arkadaşlar. Ne oluyor? Ne geliyor?
Anne böyle
Yankı. Çıkar, çıkar, çıkar. Ne oldu?
yani hiçbir şey hissetmiyorum ama böyle küçük bir şey olabilir, böyle bir şey, böyle korkacak bir şey var.
Ne hissettin? Heh. Nasıl bir şey?
O yüzden ben bulamıyorum dedim.
<laughs>
Öyle hissettim.
Bilmiyorum. Hadi Yankı, hadi sok cesaretini topla ve daldır elini hadi.
Anne, ben onu sevmeyeceğim.
Hadi. Hadi daldır çabuk Yankı. Eyvah, son bir cesaretini tekrar topladı Yankı. Bu kez olacak galiba.
Anne, anne.
Bir güven gel. Ne oldu? Tribe giriyor. <laughs> Ne oldu?
Baksam mı acaba?
Hadi al. Değiyor mu eline?
Yok değil mi?
E ara anneciğim şöyle bir.
Ay, aa, orada bir şey vardı.
Aa! Ne oluyor?
Aa, bir şey değil mi?
Hadi. Ya Yankı. Hadi hadi hadi. Al, al da at artık deyince çok kötü oluyor biliyorum ama.
Aa.
Alıp çıkar Yankı şöyle bir hadi. Benim gibi hadi. Bir çıkar şöyle.
Ay, yapamıyorum.
Hadi. Hadi. <laughs> Ya ben bile çok heyecanlandım şu an.
Anne.
Al. Al.
Ay, ay, ay.
Aa! Bu ne? Ya bu ne? Ya bu ne? Allah'ım ya. Yankı bir şey değil. Bulaşık süngeri ya.
Ya şey
Allah, bundan mı korktun Yankı ya?
anne.
Gerçi ben de korktum bir anda çıkınca arkadaşlar ne olduğunu anlamadım.
Anne, ellesene, bundan korktum işte. Baksana böyle bir şey.
Şöyle ay evet arkadaşlar bulaşık telini hele böyle su tabii.
Ondan korktum.
Baksanıza böyle vırç vırç böyle sesler çıkıyor.
Ondan korktum.
Bu arada like'larınızı arkadaşlar hala atmadıysanız hemen basalım. Yorum bırakmayı unutmayın lütfen ve kanalımıza hala abone değilseniz aboneliğinizi bekliyoruz.
<laughs>
Haydi bakalım devam ediyoruz. Şimdi sıra bende.
Ay bu nasıl bir şeydir ya?
Of sıra bende Yankı, sıra bende. Sırada arkadaşlar ben yani şundan sonra bilmiyorum nasıl daldıracağım bu kez elimi.
Yani
Ama mecburum. Anneciğim.
bir eşya gibi geliyor bana.
Yankı hiçbir şey gelmiyor. Ay bir şey dokundum, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sanki anne bir eşya, kesin eşya ya.
Bu ne ya?
Hep eşyalar çıkıyor çünkü bence eşya.
Bu ne? Ay bu... Ha bu ne? Aa Yankı ya arkadaşlar bana ne saçma sapan şeyler çıkıyor bugün ya. Top top bir şeyler diyorum. Yapışık toplar birbirine diyorum ya. Aa tuvalet şeyi. Evet Allah.
Mis gibi kokuyor.
Ay çok güzel. Suyu güzel kokuttu. Vallahi çok güzel. Kokusundan bile anlamadım ama bu ne diyorum, top top böyle. Hadi bakalım koyduk kenara. Arkadaşlar yine kim başlıyor? Kim önce kovasına elini daldırıyor?
Ayşe, anne,
Hemen başlayalım. Şipşak. Şipşak challenge yapalım.
tamam.
Şipşak mı? Ne bu oyunun adını yazın arkadaşlar.
Ya, annem yavaş yavaş başlıyoruz, sonra hızlanıyoruz, tamam mı?
Bu ne? Evet. Bu ne arkadaşlar? Ben bunu bilmiyorum ama biz çocukluğumuzdan, küçüklüğümüzden beri oynuyoruz. Siz de oynuyorsunuz. Yankı da oynuyor. Herkes oynuyor bunu ama bilmiyorum.
Anne hadi.
Hadi. El şıklatmaca falan gibi. Hop hop.
Çabuk gidiyor. İlk bozan sendin.
Hiç de bile.
Hayır, hayır, ilk bozan arkadaşlar değil miydi?
Hiç de bile.
İlk bozdu.
Hiç, anne hiç de bile işte.
Böyle böyle yaptın Yankı.
Hiç de bile sen de yaptın.
Ne o mızıkçıya bak ya.
Hiç de bile önce.
Böyle böyle yaptı bana.
Hiç de bile önce sen yaptın sonra.
Beni bozdu bir de ben böyle yaparken böyle böyle karıştırdın anne.
Sen de. Hiç de bile sen önce yaptın, önce yaptın sonra da ben de yapayım dedim.
Tamam. O zaman ben daldırıyorum elime. Tamamdır. O zaman. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Daha sokamadan bile. Bu ne?
Alsana çok.
Ay ya anneciğim, ama arkadaşlar anladım biliyor musunuz? Yani dedim ki böyle artık yoğurt mu bir şey mi, bir böyle paket içinde bir şey olduğunu anladım. Niye koyuyorsun anneciğim, yiyeceğim. İlk defa güzel bir şey çıktı ya. Kovamdan ilk defa güzel bir şey çıktı.
Bana da güzel bir şey çıktı bu. <laughs>
Evet, onu kıskanmıştım zaten arkadaşlar. Oh be, puding, çikolatalı puding çıktı. Hemen koydum kenara. Haydi bakalım, sırada Yankı var. Daldır bakalım Yankı, Yankı. Belki puding çıkar Yankı'ya da yani. Daldır şöyle bir gezdir anneciğim bir bakalım. Ya Yankı bakma, bakmak yok. Bakmak yok.
Oo.
Ne var?
Şimdi. Oo.
Yankı'nınkini de bilmiyorum arkadaşlar.
Sünger bir şey.
Ne? Aa, bu ne? Bu ne? Bir dakika. Bu ne ki? Cevizli sucuk diyor. <laughs> Arkadaşlar ben hiç daha önce yemedim, bilmiyorum. Yankı'ya en azından ona da yiyecek bir şey çıktı. Güzel anneciğim, harika. Arkadaşlar yiyecek şeylerden gidiyor.
Hadi sıra sende.
Umarım öyle olur. Hep öyle olur. Artık challenge'larımız bitti mi? Geliyor mu aklına? Başka ne challenge yapabiliriz? Çabuk anneciğim.
Başka hiç.
Hemen düşünelim şöyle bir. Hadi gülmeme challenge yapıyoruz. Son bir kez daha challenge da yapalım. Hadi 1, 2, 3. İlk gülen kaybeder. Ve ilk sokar elini.
Evet, hadi 3, 2, 1.
<laughs> Ama önce duydunuz mu arkadaşlar? Şöyle şöyle sesler çıktı. Hayır.
İşte
<laughs> Ama ben o sesi duyduğum için güldüm zaten.
anne, anne sen kaybettin.
<laughs>
Ona sayılmaz, kahkahala patlarsak sayılır.
Kahkaha patlarsak diyor ya. Ama anneciğim yaptığın için ben içine içine gülmedim arkadaşlar. <laughs> Ben mi yapacağım yine yani? Tamam, ben daldırıyorum. Kahkahayı ben patlattım, evet haklı. Bir dahakine kahkahayı patlatmasan da bak, bir dahakine kahkahayı patlatmasan da şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle olduktan sonra bitmiştir, gülmektir yani. Tamam mı? Haydi bakalım, o zaman ben daldırıyorum elime. Çok heyecanlıyım. Ama yiyeceklerden gidiyoruz. Rahatladım biraz.
Arkadaşlar yiyeceklerden gidiyoruz. Hadi bakalım.
Anne emin misin?
Eminim tabii ki anneciğim.
Bu ne anne? Anne, anne.
Karnım da acıktı ya. Ne oluyor ya? Bir şey mi gördün?
Yok.
Arkadaşlar ne oluyor? Ne var içeride?
Anne bir şey.
Ne var içeride?
Anne bir şey görmedim ama kesin kötü bir şey. Tahmin ediyorum.
Yankı beni korkutmak için yapıyor kesin. Bence güzel.
Hiç değil.
Bir dakika. Ya bir dakika. Bir şey değdi elime.
Dedim ben sana.
Yankı.
Iy, anne.
Arkadaşlar şu parmağıma değdi bir şey.
Anne.
Ya heyecan yaptırma.
Anne. Bu nasıl bir şey bu?
Bu ne?
Bu ne?
Yankı. Poşet mi bu, ne bu?
Ne poşet anne, ben gidiyorum.
Ya bu ne? Ay parmaklar var. Yankı parmak var. Yankı. Arkadaşlar parmaklar var. Anneciğim ya maket parmak el falan mı var içinde ya?
Anne.
Ya bak parmağımı elimi sanki elimi tutuyor. Sanki elimi tutuyor. Ya attığıma elimi daldırdığıma elimi tutuyor anneciğim. Parmağımı tutuyor sanki arkadaşlar, çok kötü oluyorum.
Al çek at, tamam mı?
Ya anneciğim ama elimi tutuyor.
Al al.
Elimi tutuyor sanki. Yapamıyorum işte onu arkadaşlar.
Al çek at.
Ne ya bu ne?
Al fırlat, al fırlat.
Bir dakika ya. Ya bu eldiven. Ya ama ne dedim? Parmaklar var böyle. Bir de arkadaşlar şimdi göstereceğim size. Bunun içine su girmiş. Bu parmaklar benim elimi tutuyor kaç saatten beri.
Ay. Anne. Ay çok kötü.
Of ya. Böyle tabii bir şey yok yani. Böyle gelseydi elime hiçbir şey olmazdı. Şişmiş arkadaşlar içeride. Bu ne ya? Dedim ki maket el falan mı attılar içine?
Ay, o neydi ya?
Yok artık yani. Neyse bunu da atlattım. Sıramı savdım. Hadi bakalım Yankı, sıra sende. Hadi bakalım.
Anne.
Eyvah ne acaba ne Yankı?
Annem akşamüstü oldu bildiğin ya. Bu nasıl bir ay,
Hadi. Aa, ne oldu? Ne oluyor?
bir şey değil ya.
Ne var ya?
Anne.
Yankı kesin böyle uyduruk kıytırık bir şey çıkacak. Yine boşuna heyecan yapıyorsun yani. Yankı hadi. Daldır şu elini çabuk.
Annem.
Hadi. Hadi Allah'ım.
Bak anne yapamıyorum.
Tuhaf oldu şu an. Hadi tribe girdi yine. Hadi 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 hadi.
İçim dışıma çıktı.
İçim dışıma Hadi hadi.
Bir alacağım atacağım.
Yankı baksana ben bile bunu ne sandım yani. Bakma bakma, bakmak yok. Daldır ve çıkar göster bize. Hadi tüm cesaretini topla, topları düşürme. Topları bilerek atıyorsun. Topları bilerek atıyorsun. Daldır.
Ay şurada bir şey var.
Bir.
Şurada bir şey var.
Tamam 1, 2, 3.
Hayır.
Hadi.
Daldım.
Ya hadi. 1, 2, 3. Bakıyorsun bakma. Daldır elini ve tüm cesaretine daldır anneciğim. 1, 2, 3 hadi.
Anne.
Ya daldır, daha daldırmadın bile. Daldır.
Aa, ne oluyor?
Oo, bir şeydi.
Ya hadi. Aa, bu ne? Fare mi bu? Bu ne? Ya bu ne? Yankı. Ya inanmıyorum. Peruk arkadaşlar ya. Haklıymışsın Yankı. Arkadaşlar çok haklıymış. Resmen şu şekilde attın ya Yankı, fare çıktı dedim, fare çıktı içeriden. Yankı atma üstüme.
Balon balığı gibi şuna bak.
Babam balığı. <laughs> Ya arkadaşlar aklımı oynatırdım resmen. Çok kötü fare sandım. Yankı çok haklıymışsın. Hadi bakalım o zaman sıra bende, gitgide bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Hadi bakalım sıradaki geliyor. Yankı çok heyecanlıyım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çünkü bu kez top yokmuş. Öyle olması gerekiyormuş, öyle olmuş. Tamam dedim ben de ama bir top olmamasından tırstım Yankı ben. Bak bir şey var da söylemiyorsan Yankı.
Ay, ben görüyorum. Ama çok kötü bir şey.
Nasıl kötü? Ya Yankı ya böyle derse arkadaşlar ben...
Ay, gerçekten çok kötü bir şey.
Ya of, top da yok yani, top da yok.
Gerçekten boyamayacak.
Anladınız mı? Hani o beni biraz geriyor.
Gerçekten hiç boyamayacaksın. Hiç boyamayacağım.
Arkadaşlar.
İki tane var bir de.
Daha suya değmedim. Bir dakika.
Çok kötü bir şey bu.
İki tane mi var?
Evet.
İki tane bir şey mi var?
Evet. Bir tanesi çok iyi, bir tanesi kötü. Şu an dokunduğum mesela iyi. Dokunduğun şey iyi.
Aa, popit bu. Arkadaşlar popit bu.
Ben de patlatayım mı?
Anneciğim dur dur dur. Buydu değil mi güzel olan?
Evet.
Yankı. Yankı'nın dediği. Ay arkadaşlar çok zevkli patlatması.
Güzel olan bu, şimdi kötü olan.
Neyse gözlerim kapalı.
Suya niye bırakıyorsun?
Şu an nereye koyacağımı bilmediğim için yine suyun içine mi bıraktım ben bunu? Aa, suyun içinde evet. Yankı.
Ay, çok kötü bir şey bu.
Ya beni korkutma anneciğim lütfen ya.
Ay gerçekten hiç boyamayacaksın onu. Ah.
Derinlere daldırıyorum.
Ay yanlış gidiyorsun.
Derinlerdeyim, çok derinlerdeyim arkadaşlar.
Ay yanlış taraf.
Yok be Yankı, hiçbir şey yok.
Anne, anne.
Aa! Bir şey değdi.
<laughs>
Bir şey değdi. Bir şey değdi. Bir dakika.
Çok kötü şey dedim ben sana.
Arkadaşlar, Yankı.
Nasıl hissediyorsun?
Bilmiyorum, çok kötü hissediyorum. Ya yapmak zorunda mıyım?
Evet, yapmak zorundasın yoksa kaybedersin.
Arkadaşlar tekrar hiç bakmıyorum. Tekrar gözümü kapatıyorum ve elimi tekrar daldırıyorum.
Annem ha?
Yankı ya elim. Allah'ım bileziğimmiş ya. Allah'ım beni korkutma Yankı. Yok be Yankı, bir şey yok şu an. Yanlışa bir şey mi değdim acaba? Ya. Aa! Yankı!
Yankı burada, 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 şu kısımda.
Dedim ben sana.
Buralar, ay bir dakika. Buralarda değil arkadaşlar. Şurada. Şurada. Allah'ım ne acaba o? Büyük de bir şey sanki Yankı.
Annem çok kötü bir şey bu.
Yankı deme lütfen ya.
Ah. Ay yemin ederim var ya. Gördüğünde resmen yere atarsan çıldırırsın.
Ya Yankı niye öyle diyorsun? Öyle dersen ne yapacağım ben ya?
Çıldırmaktan ölürsün valla.
Arkadaşlar tüm cesaretimi topluyorum. Yani en fazla ne olabilir Yankı yani?
Kafanı yere bırakma anne. Anne.
Suyun içinde Allah aşkına ne olabilir yani?
He sen öyle de de. Sonra baş.
Yankı hareket etmiyor. Ben onu anladım bak. Hareket etmiyor. O bir yani o açıdan arkadaşlar rahatım şu an. Çünkü bak buralara falan gezdiriyorum falan bir şey yok. Şu köşeden ayrılmıyor neyse.
O çok...
Yankı korkuyorum.
Anne de. Anne.
Yankı korkuyorum. Beni daha çok panik yaptırma ne olur.
Anne değil. Anne kafanı yerlere vurarsın.
Yok Yankı olacak gibi.
Oh.
Aa bu ne ya?
Anne!
Allah'ım çok kötü ama almak zorundayım bir dakika.
Anne!
Ya çok ay içim gidiyor.
Ay!
Çok kötüyüm arkadaşlar şu an.
Oh, anne ortalara ittirdin.
Şu an çok kötü. Ne ortaya?
Ortaya ittirdin.
Yankı çok kötüyüm şu an. Bak ciddi söylüyorum çok kötüyüm şu an.
Köşeden kımıldadı.
Şu an çok kötüyüm arkadaşlar. Evet köşede değil arkadaşlar. Buradaydı. Anneciğim hareket mi ediyor bu?
Yok hareket etmiyor.
Bu hareket mi ediyor?
Hayır hareket etmiyor. Hareket etmiyor. Sen elini ittirdin onu ortaya.
Öyle mi?
Ondan. Yoksa bir şey yok yani.
Arkadaşlar çok kötüyüm şu an. Bir dakika Yankı.
Kötü kokuyor.
Bir şeyler.
Kokudan anlamışsındır zaten sen.
Yo bana hiç koku gelmiyor Yankı.
Ay.
Aa Yankı bu balık ya. Ya balık bu. Ya balık bu. Ya Yankı kocaman hem de arkadaşlar koskocaman balığa dokunuyorum saatlerdir. Ya Yankı bir de ben arkadaşlar hiç dokunamam biliyor musunuz böyle? Küçücüğüne bile dokunamam yani. Yankı, Yankı.
Dedim ben sana.
Ya nasıl bir şey bu böyle? Of of of.
Ne? Çok kötü kokuyor.
Evet şu an ben de aldım kokuyu. Arkadaşlar size bir daha göstermek için tekrar dokunacağım. Şu kuyruğundan tutacağım çünkü ne kadar büyük olduğunu belki görememişsinizdir. Bayağı büyük. Allah'ım ben neler yaptım ya. Ben neler yaptım, gözlerim kapalı ya.
Kuyruğundan da kuyruğundan da.
Bu işin zaten böyle döneceği o eldivenden falan belliydi.
Dur sandalye alayım bari.
O peruktan falan. Arkadaşlar. Huhu. Yankı. Ya nasıl bir şeysin sen böyle? Kocaman. Koskocaman bir balık.
Cüp yaptırsana.
Of Yankı. Daldırıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Cumhurlop. Tamam gitti. Daha benden hiç kimse bir şey beklemesin. Ben ellerimi yıkamaya gidiyorum. Leş koktum arkadaşlar. Çok fena bir şey Yankı. Bu oyun da burada biter. Ben umurumda bile değil artık gerisi. Yankı'nın kovasındakileri merak ediyorum. Onları bizzat izlemeye geleceğim. Şimdi ellerimi yıkamam lazım.
Ay arkadaşlar ellerimi yıkadım ama anneciğim sen de değil daha, bir dakika bekle.
Anne.
Yankı'ya kapattırdım gözlerini arkadaşlar.
Anne bakın.
Yankı'nınkiler hazırlandı. Yankı'nınkileri ben şu an gördüm. Artık son finaldeyiz.
Kötü
Yankı finali yapsın bakalım, görelim.
şeyler yok değil mi?
Yok anneciğim yok. Yok yani. Bir dakika dur. Bir de bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar.
Ben kaldırırım bile.
Şu popiti iyi ki şuralara falan koymamışım. Hani görmüyorum arkadaşlar, gözüm kapalı olduğu için bırakmıyorum hiçbir yere dedim. İyi ki buraya bırakmışım. Kokuyor çünkü leş gibi. Haydi bakalım Yankı soksun eline, ne geliyor ne geliyor. Yankı'nın kovasından ne çıkacak?
Anne.
Görelim.
Böyle
Yankı'nın kovasından ne çıkacak?
bu, aa, bu ne?
Oo.
Bu ne?
Oo.
Bu bir.
Oo. Onda da iki tane var arkadaşlar. Yankı'da da iki tane.
Aa, burada bir şey var.
Eyvah! Eyvah!
Ay, çok kötü bir şeye benziyor.
Yankı! Wow!
Aa, evet.
Ay bravo Yankı! Yalnız arkadaşlar cesaretine hayran kaldım ben. Ben bilmiyorum dokunabilir miydim biliyor musunuz? Ben bak defalarca dokunuyor anneciğim ya. Ben niye böyleyim arkadaşlar, dokunamıyorum böyle şeylere. Arkadaşlar yani Yankı'nın cesaretine hayran kaldım. Gerçekten Yankı çok cesaretli diyenler el kaldırabilir mi?
Bir daha elleyeyim mi?
Lütfen yorumlarda ve like'larınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Hemen beğen tuşuna basalım ne olur ama ne olur. Nasıl geçti sence Yankı?
Ama üstümüz ıslak oldu.
Güzel geçti mi?
Evet.
Harika geçti arkadaşlar. Hem heyecanlı hem böyle yiyecek şeyler böyle tadında güzel, hoş geçti. İlk defa denemiştik bu seriyi. Eğer videomuzun devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hatta farklı fikirler, orijinal fikirleriniz varsa bunları da belirtebilirsiniz. Öyle yani arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza beğeni atmayı, yorum bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Ve kanalımıza abone olmayı.
Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.